Yazık değil mi ya bizim?
Anlaşıldı müdürüm, ben bakıp gereğini yapacağım. Çok sağ olun.
Zorla aracı bindirme konusuyla ilgili olarak on altı ilgili olarak yaptığımız çalışmalar.
kırk beş doksan bir Piramit tarafı içeride Nuri Erbak Anadolu Lisesi karşı Turkcell bayi yanı arsada. altmış yaşlarında bir şahıs var, altmış yaşlarında bir şahıs.
Merhaba.
Var mı kimse?
Var mı? Erkek var mı evde? Hani gelsin Erkek yoksa da geliriz.
var mı? Gelsin. Gelsin. Eşin, hanım, kardeşin.
Şey yapalım. Şurada.
Yastık yapmışlar. Uçanın altında şey var. Suriye bayrağı var.
Şundan gidelim. Efendim?
Bayrağımızın nasıl olduğu yastık sizin mi? Size mi ait? Uygunsuz şekilde kullanmışsınız bunu. Uygunsuz şekilde... Nerede çalışıyor eşiniz? Çocuklar biliyor mu Türkçe?
Tamam müdürüm.
yüz elli beş deyince yani belki geldi arkadaşlar bulamadılar, göremediler, karanlıkta giremediler.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Nagihan abla.
Siz bayrağı gördünüz mü?
Evet gördük, bizim halka balkonumuzdaydı. Yani rahatsız olduk, ihbar ettik. yüz elli beş sanırım biraz yetersiz kaldı o konuda. Çok sağ olsun ilçe emniyet müdürümüz geldi. Gereğini yaptılar. Zaten bayrak kanuna muhalefetten de cezasını yesinler. Olmaz yani, çok ülkeni seviyorsan kardeşim gideceksin, ülkende kalacaksın. Tamam biz e, ev sahibi vazifemizi sonuna kadar yapıyoruz ama siz de misafirliği biraz abartmayacaksınız. Kalkıp Türk bayrağı olan bir nesneyi Bacaya tıkıp kalkıp karşısında Suriye bayrağını çekerseniz bu yanlış anlaşılır.
Yani bizim hassasiyetimiz yani Türk bayrağını şey soba borusunun içine tepemez yani. Arkadaşlar aramışlar. Allah razı olsun Emniyet Müdürlüğü'nden. Türk bayrağı bizim kırmızı çizgimiz. Yani bunu herkes bilecek. Suriyeliler burada geldiler, oturuyorlar diye. Kusura bakmasınlar, her şeyde izin veremeyiz yani.
Çok şu çarşamba yeter artık. Artık va- vallahi korkuyoruz artık yani.
Kendi bayraklarına nasıl asıyorlar?
Yeter artık bu kadar saygısızlık, hayvanlık.
Güzelce asıyorlar.
He.
Bizim bayrağımızı köşe yassı yapıyorlar.
Neymiş onun bayrağı? Yok onun bayrağı mayrağı.
Yani burada biz mi mülteciyiz, onlar mı mülteci onu anlayamadık. Bu kadar korunmasın artık.
Sahip çıkaydı.
Sahip çıkın. Bize mi, bize mi sahip çıkacak, onlara mı onu anlayamadık.
Savaşaydı.
yetmiş üç altmış beş bu şekilde bilgi veriyor. İzmir yolu üzerinde ekiplerimiz duyarlı olsunlar. kırk altı yetmiş iki. Ee, çalıntı da olabilir, bilginiz olsun, takip edelim.